Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doritoslu pizza yiyeceğiz. Ee, yine yemeli içmeli. Ama diyete girdim, ben bir dilim yiyeceğim.
Yiyecek hepsini.
Bir dilim yiyeceğim. O da size anlatabilmek için, tatmak için, merakımdan. Biz siparişimizi verdik, hemen başlayalım. Nasıl bir şey bekliyorsun? Sen gördün mü?
Hiç görmedim.
Ben gördüm. Ya sipariş verirken fotoğrafını gördüm.
Yani neyle mu şey ne? Neyle pizza?
Doğru bakıyorum.
Doritos.
Cheddarlı, tavuklu ve Doritoslu.
Bak.
Kalori bombası.
Senin de aslında kalori fazlan var da ye.
Var, evet, diyete girdi.
Benim de var. Sıkıntı yok.
Tombiş diyorlarmış bana.
Tombiş değil, tontik.
Tontik diyorlarmış. Neyse, bir şey demeyeceğim. Hemen açıp bakalım. Şöyle görünüyor. Görünüyor mu şu an?
Böyle.
Bildiğin <laughs> cipsi koymuşlar üstüne ya.
Onun üstüne cips bir de sos koymuşlar. O aralarındaki şey ne?
He. Tavuk nasıl görünüyor? Çok bence cezbedici değil.
Ben yerim bu arada.
Ha, yenir. Burada da sucuklusu var. Sucuk, ya tek farkı sucuklu olması. Biri tavuklu, biri sucuklu. Bak bir de not koymuşlar. Merhaba, nefis pizzanızı yedikten sonra lütfen bizi puanlar mısınız? Hizmet aldığımız performans için en iyi hizmet sunmak için kuryeniz Aydın. Kuryeler artık var ya, kendine kartvizit bastırmış, biliyor musun?
Evet. Ya muhtemelen onlar belki prim
Prim alıyormuş. Puanımı vereceğim birazdan. Hızlı getirdi bence. otuz kırk dakika diyordu. yirmi beşte falan getirdi herhalde.
yirmide getirdi.
İlk önce hangisinden başlayalım?
Tavuklu.
Tavuktan, tamam.
Sen ondan da bir tane yiyorsun, diğerinden de bir tane yiyorsun.
Evet.
Gerisini hepsini ben yiyeceğim.
Aynen. Baharat istiyor musun?
E, tabii canım. Ama senin kafan çok parlıyor şu an, biliyor musun? <laughs>
Sağ ol.
Ama güzel gözüküyor o parlaklık.
Teşekkür ederim. Soğumuş ya.
Ay ya, yapacak bir şey yok. Isıtayım istiyorsan.
Yok.
Allah Allah.
Abi bir tane. Çok iyi. Bu nasıl diyet diyecekler şimdi. Ama harbiden bir dilim sonra yemiyorum.
Cips çok kötü. Mesela bak ne yapacaklar biliyor musun? Normal tavuğu ya da sucuğu koyacaklar. Üstüne sadece bu sosu koysunlar. Ben, ben sipariş ederim.
Hmm.
Kaç tane çedarlı pizza yedin ki? Yememişsin.
Yemedim.
Ama güzel olmuş bu.
Değişik bir şey yapalım demişler. Cips eklemişler ya. Ama farklılık yani iyidir. Tavuk güzel ya. Ben tavuklu seviyorum.
Ben tavuklu pizza ilk kez yiyorum galiba.
Aa.
Sevmem. Sucuklu en güzel sucuklu.
Yemek sepeti şimdi şeye başlamış kanka. Görmüşsündür gerçi. Kapıya bırakıyor ya.
Getir de yapmış bugün. Bana mail attı, getir.
Ha, gördüm. Koronavirüsten dolayı teslimatları artık kapıya bırakıyorlarmış. Kapıyı açıp sen alıyorsun. Temas yok.
Ya bulamazsa?
O da var. Onu bilmiyorum artık ne yapıyorlar. Ki zaten ama adam ona eliyle değmiyor mu?
He.
Bilmiyorum ama önlem önlemdir. Öyle mi kanka?
Ver. Ben, ben yiyeceğim zaten hepsini. <laughs> Anladın mı? Güzel.
Çok beğendim bence sosu ya.
Yemin ediyorum bak.
Arkadaşlar denemeniz lazım.
Alıp da yiyen olursa muhtemelen cipsten nefret edecek.
Hı hı. Ya normal pizza al, üstüne cheddar döktür. Cips al marketten. Aynı şey.
Zaten bu cipsi ısıtmamışlar ki. Şeyden çıkınca, fırından çıkınca üstüne cipsleri koymuşlar.
Evet.
Hani onunla beraber ısıtsa zaten yenmez bu şu an.
Yanar ki.
Ha.
Öyle video vardı ya, bu cipslerin bazıları yanıyordu, alev alıyordu. Ya kimyasal olunca yanıyor, bir şey oluyordu işte yani.
Sucukluya geçelim mi? Geçiyorum ben. Bir tane yiyeceğim zaten.
Aynen. Bu video bittikten sonra ben bu videonun devamını kendim çekebilir miyim?
Çek.
Hani bittikten sonra yiyor musun yemiyor musun diye.
Ama yayınlama. E, tamam olur olur.
Ben yayınlarım onu.
Kendi kanalında mı yayınlayacağım?
Yani benim kanalım yok ki.
Var ya doksan sekiz.
doksan sekiz abonem var. bin olunca başlıyorum.
<laughs>
Vlog. Korona bittikten sonra.
Burnum akıyor ya, hapşurdum ya. Baharat hapşurttu.
Bence sen hasta oldun ya.
Yok be.
Ama korona değil lan, grip grip.
Ha, o olabilir.
Burun akıntısı zaten grip belirtisi, korona belirtisi değil ki.
Doçent Doktor Barış Kaan Kapıcı.
Öyle tıp tıp okuyorum.
Bunun sucuklusunu yiyorum arkadaşlar şimdi. Sucuk her şeye güzel gidiyor ya. Bayılıyorum sucuğa.
Zaten pizzayı sen tavuklu bence yenmez pizza. Sucuklu yenir bence.
Hmm. Söyleyeyim mi?
Hı? O daha güzeldir muhtemelen.
Bu daha iyi. Bayağı iyi bu.
Mesela Domino's'un bir tane şeyi var ya, pizzası. Sucuk. Sadece sucuk sever mi ne? O abi o best.
Evet. Ofiste yediğimiz.
Abi onun yüzünden kilo aldım ben. on kilo aldım.
Ben de aldım. Diyete başladım. Ben dikkat ediyorum artık. Sen yiyorsun.
Sen ikinci dilimi yiyorsun değil mi?
Hı hı.
Yalan söylüyorsun.
Videoda görürsün. Birinci dilim.
Bu daha güzel.
Aa.
Ben bunu söylesem derim ki <clears throat> üstüne cips koymayın, cheddar, cheddar'ını verin bana yeter.
Seçeneklerde kaldıramıyorsun cipsi.
Aa.
Cheddar'ı falan kaldırabiliyorum mesela.
Yok abi, cheddar daha güzel. Cips var ya, cipsin hiçbir artısı yok.
Yok. Çıtırtı katıyor.
Pizza söyle. Yanına al cips ama aynen de aynı muhabbet.
Aynen. Gereksiz aslında da. Değişiklik olmuş. Ben doydum. Bitti benim. Öyle bitti yani. Kaç puan verirsin kanka buna? Her şeyi puanlıyoruz ya. Her şeyi de puanlıyoruz.
beş.
beş mi? İkisine de.
Yani bilmiyorum, anladın mı? Yani yorum da yapamıyorum.
Beğendin mi beğenmedin mi o zaman? Onu söyle.
Pe Peynirini beğendim de şeyi beğenmedim.
Puan demeyelim de.
Cipsi.
Doritos mu?
Ben cips de zaten sevmem ki. Demin yedim, o ayrı. O Ruffles o. Doritos sevmiyorum ben.
Cips ama.
Buna soğanlı Ruffles'ı koyacaksın.
Para geldi.
Çok gitti gidiyor da para geldi. Buna koyacaksın soğanlı Ruffles'ı, cheddar'ı da koyacaksın, tamam. Ama bu Doritos fıs.
Doritos normalde yenir. Korona hakkında ne düşünüyorsun? Videoyu kapatmadan önce bir iki yorumunu alalım. Uyarılarda bulunalım sizlere.
Şimdi ben burada bir şey dersem, ben bu konu hakkında yorum yaparsam
Sanki çok biliyormuşuz gibi. Hayır, ne önlemler aldın bireysel olarak?
senin senin beş yüz tane abone falan gider.
Bireysel olarak ne önlem aldın yani? Onu anlat bana.
Bir şey yapma. Aynı yani hayat.
Yoksa bir şey değiliz yani. Öneri veremeyiz. Yetki yetkili değiliz.
Niye verirsin?
Yetkili bir insan değiliz yani.
Kimse etkili değil ki, herkes.
Doktor yetkili.
Hayır, onlar harici. Abi önlem alıyoruz. Benim zaten bağışıklığım umarım kuvvetlidir.
<laughs>
Çok olduğunu zannetmiyorum.
Belli olmaz ya. Elini kolunu yıkıyorsun zaten. Görüyorum. Sabahtan beri kolonya dökünüyoruz. Şu, bugün değil, genel olarak.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu koronavirüs Türkiye'ye geldiğinden beri benim ellerimin rengi açıldı.
Bireysel temizliğinize önem gösterin arkadaşlar. Gerisini artık hallolur.
Evden de çıkmayın ama artık ha.
Aynen.
Ge- gezmeyin yani abi.
Birazcık evde durmak gerekiyor. Çok gerekli olmadıkça çıkmamanızı ben tavsiye ediyorum. Biz evde duruyoruz.
Zaten bak kafeleri, restoranları her yeri kapadılar.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen.
Beni de şey yap.
Kaan'ı da şey yapın.
<laughs>
Linklere koyuyorum.
Yapmayın abi böyle bir şey.
<laughs>
Ben halimden çok memnunum.
Temizliğinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.